Saygıdeğer yurttaşlarım, 7 Haziran 2015 yılında yapılacak olan genel seçimler Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarında yaşayan tüm vatandaşlarımız için hayati öneme sahiptir ve büyük dönemeçtir. Ben bu seçimlere İstanbul 3. Bölgeden bağımsız milletvekili adayı olarak katılıyorum. Kıran kırana bir mücadele için lütfen beni destekleyiniz. Yardımlarınıza ihtiyacım var. Bu kez yüreğinle düşün, artık evlatların için oy ver. Hepinize saygılar sunuyorum.